Merhaba küçük dostlar. Güneşli bir güne uyanmayı kim sevmez ki? Ama bazen güneş kaybolabilir. Hazırsanız, ormanın en tatlı ayısı Momo ve en zeki tilkisi Tiko ile güneşi geri getirmeye gidiyoruz. Başlamadan önce kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yeni maceralarımız için o küçük zil simgesine tıklamayı unutmayın, olur mu? Şimdi arkanıza yaslanın. Çünkü hikayemiz başlıyor. O sabah Ayı Momo her zamanki gibi sıcacık yatağında gözlerini araladı. Kocaman esnedi, patilerini gerdi ve pencereden dışarı baktı. Ama bir gariplik vardı. Güneşin o tatlı, sıcak ışığı yoktu. Orman, sanki üzerine gri bir battaniye örtülmüş gibi sessiz ve loştu. "Ne kadar garip," diye mırıldandı Momo. "Güneş nereye gitmiş olabilir?" Normalde her sabah onu selamlayan cıvıl cıvıl kuşlar susmuş. Gölün yüzeyi puslu bir sisle kaplanmıştı. Yapraklar bile nemli ve üzgün görünüyordu. Bu sessizlik Momo'nun içine bir endişe düşürdü. Güneş olmadan orman nasıl gülebilirdi ki? Hemen en yakın arkadaşı Tiko'yu uyandırmaya karar verdi. Hızla yuvasından çıktı ve seslendi. "Tiko, çabuk kalk. Güneş ortadan kayboldu." Momo, zeki arkadaşı Tilki Tiko'nun yaşadığı ağacın kovuğuna doğru koştu. Tiko, gözünde uyku bandıyla mışıl mışıl uyuyordu. Momo onu usulca dürttü. Tiko esneyerek gözlerini araladı. "Of Momo, bu kadar erken ne oldu yine?" diye sordu uykulu bir sesle. Momo heyecanla cevap verdi. "Güneş yok. Gökyüzüne baksana. Her yer kapkaranlık." Tiko önce pek umursamadı. "Hmm, belki de güneş tatile çıkmıştır," diye şaka yaptı. "Ya da yaramaz bulutlar yine oyun oynuyordur." Ama Momo'nun endişeli yüzünü görünce o da ciddileşti. Küçük gözlüğünü taktı. Eline her zaman yanında taşıdığı büyütecini aldı ve gökyüzünü incelemeye başladı. "Tuhaf. Bu bulutlar hiç normal değil," dedi kendi kendine. Tiko her zaman mantığıyla hareket ederdi. Ama bu sefer durum farklıydı. Aklına büyüklerinden duyduğu eski bir efsane geldi. Hmm. Efsanelerde Bulut Dağı adında bir yerden bahsedilir. Belki de güneş o dağın arkasında bir yerlerde sıkışıp kalmıştır. Momo'nun gözleri parladı. "O zaman ne duruyoruz? Hemen onu bulmamız gerek." Böylece iki cesur dost, güneşi geri getirmek için büyük bir maceraya atılmaya karar verdi. Çünkü orman ışıksızken hiçbir canlı mutlu olamazdı. Momo hemen hazırlığa girişti. Küçük sırt çantasına en sevdiği bal kavanozunu, eski bir orman haritasını ve üşürlerse diye yumuşacık bir battaniye koydu.
Tiko ise her zaman güvendiği pusulasını eline aldı. İki arkadaş ormanın derinliklerine doğru yola çıkarken uzakta sislerin ardında yükselen heybetli dağ onlara göz kırpıyordu. Tiko, Momo'ya dönüp güldü. "Hazırlıklı ol Momo. Güneş bulmak, bal bulmaktan daha zordur. Benden söylemesi." Momo da arkadaşına güvenle gülümsedi. "Ama senin zekanla her iş kolaylaşır dostum." Ve macera başladı. Yolculukları onları rüzgarlı tepeye getirdi. Burada rüzgar o kadar güçlü esiyordu ki ağaçlar adeta eğilerek selam veriyordu. Tam o sırada ani bir rüzgar Tiko'nun burnunun ucundaki gözlüğünü havalandırıp uçurdu. "Aman Tiko!" diye bağırdı Momo. Tiko panikle seslendi. "Gözlüğüm, gözlüğüm gitti. Onsuz hiçbir şey göremem ki." Momo bir an bile tereddüt etmedi. Arkadaşının ona ihtiyacı vardı. "Merak etme Tiko, ben onu yakalarım," diye bağırdı kararlılıkla. Hemen aklına parlak bir fikir geldi. Yere düşen dev bir yaprağı bir yelken gibi tuttu ve rüzgara karşı koşmaya başladı. Rüzgar yaprağı dolduruyor, Momo'yu hızlandırıyordu. Usta bir hareketle havada süzülen gözlüğü yakalayıverdi. İşte bu, gerçek dostluğun gücüydü. Zeka ve güç bir araya geldiğinde aşılamayacak hiçbir engel yoktu. Çünkü gerçek dostlar birbirlerinin eksiklerini tamamlardı. Rüzgarlı tepeyi aştıktan sonra kendilerini Bulutlar Vadisi'nde buldular. Burası adeta gökyüzünün yeryüzüne indiği bir yer gibiydi. Kalın ve gri bulutlar her yeri kaplamıştı. Gök gürlüyor ama tek bir damla bile yağmur yağmıyordu. Sis o kadar yoğundu ki Momo attığı her adımın yankısını duyabiliyordu. Tiko fısıldadı. "Bulutların hepsi burada toplanıyor. Bu demek oluyor ki bulut dağı çok yakında olmalı." Tiko'nun dediği gibi oldu. Sislerin arasından gökyüzüne doğru uzanan devasa, gri bir dağ belirdi. Zirvesi bulutların içinde kaybolmuştu. Momo, arkadaşına dönüp kararlı bir sesle, "Hadi Tiko," dedi. "Oraya çıkacağız ve güneşi bulacağız." İki dost birbirlerine güç vererek dağın zorlu patikasını tırmanmaya başladı. Uzun ve yorucu bir tırmanışın ardından dağın zirvesinde gizemli bir mağaranın girişine ulaştılar. İçerisi pamuk gibi yumuşak bulutlarla doluydu ve bu bulutlar havada yavaşça süzülüyordu. Mağaranın tam ortasında taştan yapılmış dev bir taht duruyordu ve üzerinde daha da devasa bir gölge oturuyordu. Tam o sırada mağaranın derinliklerinden gelen tok bir ses yankılandı.
Kimdir benim huzurumu bozan? Sesin sahibini görmek için bulutlar yavaşça aralandı ve karşılarına bulut devi çıktı. Kocaman bir bedeni vardı ama yüzü hiç de korkutucu değildi. Aksine mavi mavi parlayan gözleri ve sevimli bir ifadesi vardı. Momo biraz ürkse de saygısını bozmadan konuştu. Özür dileriz efendim. Biz güneşi arıyoruz. O kaybolduğundan beri ormanımız artık uyanamıyor. Bulut devinin yüzüne yumuşak ama hüzünlü bir ifade yayıldı. Ben güneşi saklamadım, dedi yavaşça. O kendini gizledi. Çünkü artık kimse ona teşekkür etmiyor. Bu sözler üzerine Momo ve Tiko şaşkına döndü. Bulut devi, dev eliyle mağaranın tavanındaki bulutları usulca araladı. Açılan boşluktan ufukta duran solgun ve sönük bir güneş diski göründü. Güneş oradaydı ama her zamanki gibi parlamıyor. Sanki küsmüş gibi duruyordu. Tiko inanamayarak sordu. Güneş, bir şeye neden kırgın olsun ki? Bulut devi içini çekerek anlattı. Düşünsenize, o her sabah erkenden uyanıp herkesi ısıtıyor. Her yeri aydınlatıyor. Ama kimse dönüp ona bakmıyor bile. Herkes onun ışığından faydalanıyor. Ama kimse ona minnettar olduğunu söylemiyor. Güneşin etrafında renkli ama cılız kıvılcımlar dönüyordu. Momo, devinin sözlerini duyunca çok üzüldü. Bazen ben de unutulmuş gibi hissediyorum, diye mırıldandı kendi kendine. Tiko, arkadaşının bu hüzünlü halini fark etti ve yumuşak bir sesle ona yaklaştı. Ama ben seni hep fark ederim Momo. Sen benim en iyi dostumsun. Bu sözler Momo'nun içini ısıtmıştı. Momo ve Tiko ne yapmaları gerektiğini anlamışlardı. Birbirlerine baktılar ve dağın en yüksek zirvesine doğru tırmandılar. Gökyüzüne döndüler, el ele tutuştular ve tüm güçleriyle bağırmaya başladılar. Önce Momo seslendi. Teşekkürler Güneş. Bize her sabah o sıcacık gülümsemeni gönderdiğin için teşekkürler. Ardından Tiko devam etti. Ve her gün bize yeni umutlar doğurduğun için sana minnettarız. Onların içten gelen bu sesleri dağlardan yankılanarak tüm ormana yayıldı. Bu teşekkür sesini duyan ormandaki bütün canlılar onlara katıldı. Kuşlar en güzel şarkılarını söylemeye, ağaçlar yapraklarıyla dans etmeye, dereler bile neşeyle ışıldamaya başladı. Bütün orman tek bir kalp olmuş, güneşe olan sevgisini ve minnetini haykırıyordu. Ve o anda bir mucize oldu. Gökyüzündeki solgun güneş yavaş yavaş parlamaya, bulutları altın rengine boyamaya başladı.
Teşekkür şarkısı tüm ormanı sardığında güneşin yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Yavaşça yükseldi ve o muhteşem, sıcak ışıklarıyla bütün ormanı kucakladı. Ağaçların yaprakları yeniden parladı. Çiçekler renklerini geri kazandı ve gökyüzü o bildiğimiz masmavi haline döndü. Orman adeta derin bir nefes aldı ve yeniden canlandı. O an herkes anladı ki teşekkür eden bir kalp her zaman ışığı geri getiren en büyük sihirdir. Momo, yüzünde kocaman bir gülümsemeyle Tiko'ya döndü. Tiko, güneş bizim dostumuzmuş meğer. Biz de onun dostuyuz. Tiko da gözlüklerinin ardından parlayan gözleriyle cevap verdi. Haklısın Momo ve söz veriyorum. Artık her sabah uyandığımda ona teşekkür edeceğim. Ve böylece Momo ve Tiko görevlerini başarıyla tamamlamışlardı. Şimdi bir tepenin üzerinde yan yana oturmuş, ormanı aydınlatan o güzel güneşi izliyorlardı. Arkalarında, bulutların arasında onlara gülümseyerek bakan bulut devi vardı. Sevgili küçük dostlar, bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Bazen etrafımızdaki güzellikleri fark etmek için durup bakmamız gerekir. Sevgi ve minnettarlık dünyadaki en güçlü sihirdir. Unutmayın, küçücük bir teşekkür ederim bile en karanlık günü aydınlatabilir. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.